Çok iyi anılarla hatırlamadığımız bir dönem maalesef. Aklımızda yer eden anılar maalesef bizi üzücü bir dönemdi. Üzen bir dönemdi. 98'li yıllarda başlayan süreçte başörtülü okulda bulunduğumuz için uyarı cezasıyla başlayan, ardından savunmalar, işte aşamalı olarak ilerleyen cezalar üst üste verilmesi, en son görevden alınma aşamasında, görevden alınma yazımızın yazılması aşamasında bize sunulan ya görevden alınacaksınız ya da istifa edeceksiniz seçeneğinden istifa etmeyi tercih ettim. Onu da gerekçe olarak başörtüsü yazdırılmadı bize. Ailevi nedenlerden diyerek dilekçe sunduk. O şekilde görevden ayrılmış oldum.
Hı hı.
Bir şeydi benim için kayıptı. Belki şu anda üniversitede olacaktı. Ben öğretmenliğe 90 yılında başlamıştım. 98 yılında başlayan sürecin sonucunda işte aralıklarla verilen cezalar, onların işte savunması vesaire derken 2001 yılında bir evladımız dünyaya geldi. O süreci bitirdikten sonra 2002'de tekrar döndüğümde bu az önce bahsettiğim istifa veya görevden alınma seçeneklerinden dediğim gibi istifa etmeyi tercih ettim. Etmek zorunda bırakıldım. Çünkü bu camiada istenmiyorduk. Mesela okula geldiğimde Müdür bey çok acıdır. Artık hocam okulun bahçesinin dışında açacaksın başını cümlesiyle karşılaştım. Hiç unutmuyorum. Hocam yönetmelik okul binası içinde diye söyler dediğimde seninle okulu mu metreleyeceğiz ifadesini söylemişti. Başka bir müdürümüz, başka bir yere tayin oldum. Olmak zorunda bırakıldım çünkü tayin iste git hocam, yerin açılsın, başka birisi gelsin ifadesi kullanıldı. Diğer tayin olduğum okulda da müdür bey peruk dahil hiçbir şekilde başörtü kabul etmediğini, eğer peruk seçeneğini kullanırsan yine soruşturma açarım şeklinde ifadede bulundu. Ve o gün ben yani ağlayarak istifa dilekçemi verip söylediğim şekilde başörtüsü diye değil, ailevi nedenlerle çocuğum küçük olduğu için şeklinde yazarak, yazdırılarak istifa edip 2002 yılında görevden ayrıldım. Ailevi olarak çocuklar küçüktü.
Hem o da büyük bir sıkıntı.
Elbette ki belli bir şeydesiniz, işte borçlarınız olabiliyor maddi olarak. O yönden yaşadığınız gibi çevrede de işte görevden atılmış ya da görevden alınmış öğretmen. Yani öğretmenim diyemiyorsunuz, düşünebiliyor musunuz? Öğretmensiniz ama öğretmenim diyemiyorsunuz. Oğlum mesela, anne öğretmen bana sordu. Ben ev hanımıyım. Annem ev hanımı dedim, sen evdesin ya diye cevap vermişti bir gün. Tekrar göreve dönmem 2007 yılında oldu. İstifa ettiğim için açıktan atama yoluyla dönebiliyordum. Nasılsın? Var mı soracağım bir şey? O dönemlerle kıyasladığımızda hayal bile belki edilemeyecek bir ortamdayız şu anda. Hani sebep olanlardan ve bu konuya buralara taşıyanlardan Allah razı olsun diyoruz, teşekkür ediyoruz. Ama yine de içimizde kalan bir yara var maalesef.